Sevgili izleyicilerimiz, şimdi anaokullarımızda gerçekleştirdiğimiz bir röportajımız var. İzleyelim, ardından buradayız.
Sevgili Günün Bereketi izleyicileri, kendine yetebilen çocuklar yetiştirmek tüm ailelerin en büyük görevlerinden biri. Bizler de Günün Bereketi ekibi olarak çocukların bu becerilerinin gelişmesine atölye dersleriyle katkı sunan bir eğitim kurumundayız ve merak ettiklerimizi soracağız.
Öncelikle okulumuza hoş geldiniz. Anaokullarımızda okul öncesi müfredatı uygularken değerler eğitimi, Kur'an-ı Kerim eğitimi, yabancı dil eğitimi ve atölye çalışmaları uygulamaları yapıyoruz. Atölye çalışmalarımızda önceliklerimiz arasında hayata hazırlık derslerinin atölyesi var. Örneğin çocuklar kıyafet katlamadan, sofra hazırlamaya, sınıf içerisindeki bir dağınıklığını düzeltmeden, ki bu en büyük problem çözme becerilerinden biridir. Kağıt kesti, yere döktü, bu problem, problemi nasıl düzeltebilirim? Temizleyerek, temizlik istasyonlarımızla bunları çözüyoruz. Yine yardım organizasyonlarında küçük örgüler yaparak arkadaşlarına atkı bere ördüler. Bununla ilgili hayata hazırlık derslerimizde aktiviteler yaptık. Aileler çocuklarının kıyafetlerini toplamasından, odasını toplamasından ya da mutfağın düzeninden yap, dahil olmamasından çok şikayetçilerdir. Biz de diyoruz ki okul öncesi eğitim temel eğitimin olduğu bir yaş dilimi. Bu yaş diliminde çocuklara e, nasıl öğretirsek ki Peygamber Efendimiz de diyor ki e, bu yaş diliminde öğrenilen, çocukluk döneminde öğrenilen mermere kazımak gibidir diye. Biz de mermere kazımak gibi olsun diye çocuklarımızı hayata hazır yetiştirmek istiyoruz. Akademik eğitim her zaman alınabilir ama önemli olan hayata hazır yetişmeleri, bir bardağına suyunu katması, yemeğini ufak tefek hazırlaması, sofra düzenine dahil olması, kıyafetini katlayıp dolabına yerleştirmesi, odasını düzenlemesi gibi aktiviteleri çocuklar okul ortamında öğrenip evlere taşıyorlar ki ailelerimiz de bundan çok çok memnunlar. Onun dışında değerler eğitimi programı uyguluyoruz. Değerler eğitiminde örtük öğrenme ile birlikte yaparak, yaşayarak çocuklar farkında olmadan dini değerleri, e, ibadet bilincini, peygamber ahlakını öğrenmiş oluyorlar. Drama dersinde bunu verebiliyoruz, sanat etkinliklerinde, oyun etkinliklerinde verebiliyoruz. Aktiviteler içerisinde değerler eğitimini almış oluyorlar. Kur'an-ı Kerim derslerinde ise çocuklar önce oyunla başlıyorlar. Harflerin eşleştirmeleri, kumda yazı yazmaları, e, harflerle ilgili oyunlarla başlayıp sonra cüz, sonra Kur'an-ı Kerim'e giden güzel bir süreç devam ediyor. Çocuklarımız derse severek ve koşarak dahil oluyorlar. Bu bizi en çok mutlu eden süreç ve dört beş yaşlarımızın hepsi Kur'an-ı Kerim'e geçmiş ve hatimlerini bitirmiş şekilde okuldan mezun oluyorlar.
Atölye derslerimizde hayata hazırlık dersleri kapsamında öğrencilerimize günlük aktivitelerini yapabilme, günlük beceriler kazanma adına farklı faaliyetler yer alıyor bu etkinliklerimiz içerisinde. Bunların içerisinde Günlük olarak kıyafet katlama, kendi odasındaki sorumluluğunu yapabilir hale gelmek için etkinliklerle bütünleştirmiş oluyoruz buradaki çalışmalarımızı. Ayrıyeten de mutfak faaliyetlerine değiniyoruz. Bu mutfak faaliyetlerinde de çocuklarımızın sevdiği ve sevmediği lezzetleri keşfetme adına, damaklarını lezzetlendirmek adına mutfak etkinliklerimiz oluyor. Burada da çocuklarımıza kaba motor becerilerini ve ince motor becerilerini geliştirmek adına kurabiye yapımı, poğaça yapımı ve C vitamini şenliğinde limon, portakal bunlarla ilgili şenliklere bütünleştirerek de öğrencilerimizin lezzetleri tatmalarını istiyoruz. E, Ayrıyeten de çocuklarımızın e, çamaşır asma, kendi odalarındaki sorumlulukları alma adına kıyafetlerini, çoraplarını katlama, e, sınıfını temiz tuttuğu gibi evinde de aynı bu etkinlikleri yaparak, yaşayarak öğrenmelerine destek sağlıyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, çocuklarımızla atölye derslerinde güzel bir gün geçirdik. Şimdi sözü stüdyoya İlknur Çelikel'e bırakıyoruz. Hoşça kalın.